Bana.
Ne?
Hadi gidelim.
Bir sus Ayşe. Ayşe sen de akıllı ol. Bir. Karşıma geç. Karşıma geç. Allah. Evet Foniciğim.
Abla.
Bugün sen oynayamam. Daha git bak. Yemeğine bakayım.
Abla.
Yine ne oldu?
Gel.
<gasps> Nereye gidiyorsun? Buraya gel.
Dur ya.
Ne oldu?
Allah, Allah, Allah.
Gel buraya. Ayşe gel buraya.
Abla beni.
Ayşe dur. Ya Ayşe.
Abla. Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim.
Uslu durursan sana hediye var.
Ne? Hediye mi? Ay, hadi bana al, al. Kulaklarını çekeceğim. Hiç şu an canım.
Sana hiçbir şey almayacağım.
Tamam tamam.
Hayır hayır.
Tamam tamam.
Hayır hayır.
Tamam tamam.
Hayır hayır.
Seni affettin ya.
Tamam. Tamam. Sakın kucağımdan inme.
Abla.
Ne oldu?
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ne?
Hadi bana hediye al.
Bak indin.
Ben kendime hediye alacağım.
Hayır hayır ben alacağım. Hayır kendime alacağım. Sen almayacaksın.
Wow, bu ne ya? Anne.
Binme onu. Çok ayıp. Aşağıdan in. Yap. Sadece kendime aldım.
Ablanın yüzünden olmuş be.
Bak ikincisi benim.
İyi de almıyordun bana. Balon da almamış. Hiçbir şey almazsa ben çıkmak istiyorum. <laughs> Bak.
Bak bende ne var?
Bende bu var.
Ben de bunu bileceğim.
Yaramazlık yapma.
Abla naneyim, naneyim. Yok şimdi nerede? <gasps> Nerede bu kız da?
Nerede bu kız?
<laughs>
Vallahi seni geberteceğim ben sana.
Geliyorum yanına da.
Geliyorum yanına birazdan.
Şimdi ışınlanıyorsun ya.
Fanny neredesin? Kızım gel buraya. Piş, piş, piş. Gel gel gel.
Şimdi geliyor. Şimdi benden ışınlanıyor musun?
Yok. Şimdi Fanny. Acıktın mı benim tatlım şeyi? Ye bakayım. Aferin aferin. Allah'ım sen ne kadar bir akıllısın, bir hayvansın.
Of çok sıkıldım ya. Ben çıngırık oynayayım.
Evet sensin sensin. Hadi bak hoplayalım. Gel. Şimdi eğitimimizi yapalım. Gel bakalım. Fanny'ciğim.
Birazcık çıngırıkla oynayayım ya.
Bu yaramaz kızdan nefret ediyorum. Birazdan uyuma kampa gideceğiz. Fanny gel buraya kızım. Hop hop hop. İşim bitti. Tamam tamam. Biz kampa gidiyoruz.
Şimdi deniz kızı gitti acaba. İmdat!
Ha?
İmdat!
Neyse gidelim biz.
İmdat! Kurtarın beni!
Ay sen ne kadar tatlısın benim tatlı şeyim. Ay tatlısın tatlısın çok tatlısın.
Oraya gideceğimi bilmiyorum abla. Popo. Kakani.
Çok ayıp. Kızıyorum bak. Nasıl gideceğimizi biliyoruz Fanny'ciğim.
Ben Pogo ile gideceğim. Aslında benim Pogo'm vardı.
Aslında benim pogom var bak. Patenlerim var. Hoppa. Hazır mısın kamp arkadaşlarına? Orada arkadaşlarım var.
Ya nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorsun? Aşağı düşecek.
<laughs>
Vallahi senden hiçbir şey yapamam.
Geliyorum ben yanına da.
Birazdan geleceğim. Önce Fanny kamp arkadaşlarına oynasın.
Nerede vuramaz. Hii.
Birazdan seni bulurum. Seni küçük yaramaz.
Ben burada yaşasam iyi olur ya. Of.
İşte geldi.
Bu kız nerede?
Bu kız yok artık.
Ya da onun yanına gidelim mi de?
Hayır.
Evet.
Hayır.
Tamam tamam.
Hayır hayır.
İksir alacağım.
Sadece Rose alacağım, Rose. Hayır.
Ben şunu içeyim ya. At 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 at.
Hayır. Oy, Funny için çok tatlı. Çok tatlısın.
Çok hızlı bir çocuğum ben.
Hayır. Sadece Rose akıllı. Sen değil.
Bir tane daha içeceğim. Ya bak benim çok hızım var.
Bir yerden tepeye gidelim mi?
Bak.
O küçük yaramaz kızdan nefret.
Ben bir hız alacağım ne?
Hayır.
Hayır.
Hayır. Hayır, o benim videom.
Beni asla bulamaz.
Bir yerden o kıza gidelim mi Funny? Ama nasıl?
Şimdi Fanny diyor ki şimdi gidelim de.
Tamam. Nasıl gideceğimizi biliyoruz.
Buraya saklanayım.
Ah doğru. Funny sen burada bekle. Ben o yaramaz kıza bakayım.
Tamam.
Gidelim şu yaramaz kıza. Hı. Kraliçe geldim.
Beni asla bulamaz. <laughs> Ay ses çıkardım. Allah. Geliyorum de.
Hayır. Hemen gideyim bu yaramaz kıza.
Beni asla bulamaz. Saçımı da görmez, perim de. Arkasında beni görmez.
Hoppa. Aa Funny sen de gelmişsin. Merhaba tatlım.
Merhaba.
Sen uçarak geldin mi? Tamam. Şimdi o yaramaz kıza. Bir dur bir dakika.
Hayır ya, daha bulamıyorsun. Etrafı bulamıyorsun.
Şimdi aşağı atlayalım mı tatlım benim? Tatlım benim.
Ne var?
Hoppa.
Aşağıda bir şey gördüm.
Ha? O kırmızı tok. Aa, saçını biri görmüşüm. Gel Funny. Orada ne var? <gasps> Seni küçük yaramaz.
Hız gücüm. Yanın hız gücü var.
<laughs>
Bu bebeğin hızı çok hızlı var.
Bu bebek çok hızlı ya. Bu nasıl bir bebek ya? Sen nasıl bir bebeksin ya?
Onu yakalamam lazım da.
Onu yakalayacağım. Ama nasıl? Söyleyeyim. Şununla. Hop. Gel Funny. O yaramaz kıza gidelim biz. O yaramaz kız.
Gel buraya. Ayşe dur. Ya Ayşe.
Ya gitmedim.
Funny sen burada bekle. Ben o yaramaz'a gidip bakacağım. Ha.
Sen hiçbir yerde bulamıyorsun.
Ha? Orada orada ne var?
Allah, örümcek ağım nerede benim? Buldum ağımı.
Sana şunu anlatacağım. Ayşe nereye gidiyorsun? Ayşe dur.
Pogo'yla gideceğim.
Ayşe.
Beni yakalayasın. Oyun oyna.
Ayşe ne?
Oynayalım.
Ayşe gel buraya. Ayşe.
Oyun.
Ayşe.
Efendim.
Bekle, bekle.
Ben oyun oynamak istiyorum. Hiç beni eğlendiremiyorsun.
Ayşe. Gel.
Sana Pogo'yu çıkarsan.
Ayşe.
Pogo'yu çıkarsan.
Ver. Gel buraya. Gel bakayım.
Pogo'yu nasıl yakalayacaksın ki? Ya oyun oynayalım.
Ayşe.
Niye oynamıyorum ki?
Bu yaramaz kızdan nefret ediyorum. Ay yüzüme ne yapıyorsun?
<laughs> Sen küçük terbiyesizden.
Seni küçük yaramaz kız. Bak.
La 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 la.
Bak bana.
Pogo'yla beni yakalamaz.
Bak bana ne var?
Beni asla yakalamayacak ki.
Bana gel bakayım kızım. Bak çok güzel iksirler var.
Ben de petimi çıkartayım ya.
Birazdan param olunca o hangi iksir alanı göstereyim?
Gel Beyza.
Şunu. Hayır, en güzel Funny değil mi? Evet.
Ha. Belki ben miymiş, o yüzden benimki Beyza. Ben Beyza koymayı seviyorum.
Ben de Funny. Gel buraya seni küçük yaramaz.
Ne dedim?
Hadi dur, family olalım.
Ama zıplayarak olsun.
Ayşe gel buraya. Gel.
Pogo'yla gelebilir miyim?
Evet. Ama sakın aşağı atlama. Tamam mı? Aşağı gel buraya. Aşağı gel.
Ben aşağıdayım.
Aşağı gel.
<laughs> Gel. Gelsene be.
Gelsene. Şimdi burada bekle. Sakın gitme. Bekle. Ayşe. Dur.
Zıplamadı.
Zıplama. Ayşe zıplama. Yoksa family olamayız.
Niye family Oynayacağız ki. Dopamin yapıyorum. Bana familya.
Ayşe bana family yapabilirsin. Nerede bu çocuk be?
Nerede bu?
Hah, burada da. Şey videonun sonunda yapalım. Hı. Şurada duralım.
Demin çıkar.
Evet arkadaşlar, bugün videomuz sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni bölümler için ücretsiz abone olmayı, like atarsanız bol bol like atarsınız. Bir saat sonra videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lütfen like atarsınız. Bol bol like atarsınız. Bir saat sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın. Ben Pogo'yla zıplayacağım.